Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Yıl bin dokuz yüz yirmi altı. Neredeyiz? İtalya'nın Merano kasabasındayız. Biliyorsunuz Slav savunmasının Meran adı bu kasabacıktan geliyor. Ve bu kasabacıkta her sene düzenli olarak turnuva düzenleniyor. Günümüzde de devam ediyor bu kültür. Evet, unutmayın, İtalya Meran, birazdan göreceklerinize gel de inan. Evet, beyazlar oyuna D dört ile başlıyor. Beyazlarla oynayan Przepiorka David. Siyahlar merkezi bırakan G altı yanıtını verince hemen merkezi piyonla işgal ediyor. Siz de öyle yapacaksınız. Siyahlar D altı yapı-, yanıtını verince bu piyon yapısı birçoğunuza tanıdık geliyor. Şahin savunması, Pirk savunması, modern savunma, bu tip savunmalarda hatta Sicilya'nın Dragon devam yolunda bile bu piyon yapısını görürsünüz. Ve bu piyon yapısının gelecekte merkeze yönelik E beş hamlesi ya da C beş hamlesi ile cevap vermesi gerektiğinde adınız gibi bilirsiniz. Bakalım öyle mi olacak? Beyazlar gelişim, siyahlar tabii ki gelişim ve beyazlar filini alıyor. D üçten gelişim. Hocam olur mu öyle şey? Bu çapraz daha temiz. Hem F yedi karesine saldırıyoruz. Olmaz arkadaşlar. Her, e, piyon yapısının, her açılışın ya da savunmanın ideal gelişim kareleri var. Hocam bunları nereden bileceğiz? E, açıp biraz da maç inceleyeceğiz. <laughs> İnternette beş dakikalık maç oynarsak bunları nereden bileceğiz? Bazı amatörler de buradan şah çekiyor. Onu anlam veremiyorum. Ya şu cevap var. Neden şah çekiyorlar? Çünkü henüz önlerine bakıyorlar. Yani onu attığım adıma devamında ne gelir diye henüz bakmıyorlar. Bakacaklar mı? Elbet bir gün bakacaklar. Peki bu çaprazın ne zararı var? Onu birkaç cümle kurmak isterim. Arkadaşlar siyahlar duruma göre C altı hamle, hazırlık hamlesi ile B beş ya da D beş cevabını verebilir. Alan kazanmak, merkeze baskı yapmak için. E, C dörtteki fil de hamle kaybettirir. Hem, e, D beş hamlesi geldiği zaman da, e, yanıt vermek gerekir. O yüzden C dörtte bazı sorunlarımız var. Bu çaprazın hocam, e, ne artısı var? E, arkadaşlar iki hamlelik geleceğe bakarsan bir artısı yok. Ama on hamlelik geleceğe bakarsan bu oyun o çaprazdan bize, e, bir takım artılar sunacak. Bakalım bu oyunda neler olacak? Siyahlar E altı oynamış. İyi yapmamış arkadaşlar. Siyahların E altı hamlesi, ben diyor ki ben bu oyunu birazcık pasif, etkisiz oynayacağım. E sonra ne olacak? Oyun ortasına gelince de, e, diyeceğim ki hocam yapacak hamle bulamayacağım. E bulamazsın tabii ki. Sen açılışta geleceğe yönelik aktif adımlar atmazsan, e, gelecek geldiğinde sen taşlara, taşlar da sana bakar. Bu yüzden arkadaşlar, e, açılıştaki gelişim hamleleri önemli. Piyonlarınızla merkezi yönetmek daha da önemli. Rok hamlesi gelişim. At E yedi Gelişim. Fil E üç gelişim. Bu fil E üç neyin nesi onu söyleyeyim ben size. Hemen beraberinde vezir D iki gelecek. Fianchetto. İtalyanca nedir o? Fianchetto. Fil ile değişime girmek için. Çünkü bu filler lüks fillerdir. Güçlü fillerdir. Neden güçlü fillerdir? Tahtanın en uzun çaprazına oturmuşlardır. Bu fillerden kurtulmak gerekir. Çünkü filler o çaprazda oyun boyunca etki gösterir. Hemen veziri peşine geleceksin filin. Sonra fil H altıya geleceksin. Bu fille değişime gireceksin. Ya bundan siyahlar korkmamalı. Bundan kaçmamalı da. Ne yapacak? Oyunda olduğu gibi rokunu yapacak. Vezir D iki gel, gelip fil H altı geldiğinde de bu file ellemeyecek. Çünkü ellerse oraya vezir gelir. Beraberinde at gelir. Buradan da mat gelir. Ne yapacak? E buraya fil gelirse gelsin. Ellemeyecek. Fil fili alacak. Şah fili alacak. Oyun böyle devam edecek. Ama siyahlar korkuyor. Diyor ki ben bu filimi kimseciklere vermem. Saklayacağım ben o fili diyor. Saklamak için de kale E sekiz oynuyor. Çünkü fil H altı geldiğinde fili H sekizde çekebilmek için. Yani kale açmazında kalmasın diye. Tamam da arkadaşlar sen bu filini e, vermemek için kaçtın. E bu fil burada ne oldu? E bu fil burada çok güçlendi. Ben böyle bir kararı bir oyunda vermiştim. Ama e, pişman da olmuştum. Artık o günden sonra fili bu şekilde saklamanın e, doğru olmadığına kanaat getirdim. Umarım siz de bu maçtan sonra bu fikire e, olumlu bakarsınız, olumsuz bakarsınız. Yani bu fikir doğru değil, etkili değil. Beyazlar ne yapıyor? Gelişimini at C üç hamlesi ile tamamlıyor. E, siyahlar da at B C altı gelerek D dörde ilk baskısını oluşturuyor. Arkadaşlar rakip saldırıyor. Hocam biz de gelelim atı böyle koruyalım demeyeceksiniz. Demeyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Burası D dört noktası bir baskı noktası diyeceksiniz. Benim gözüm o noktada olmalı diyeceksiniz. Satranç oyununda baskı noktalarını takip edeceksiniz. Hocam başka ne takip edeceğiz? O baskı noktasına hangi taş bağlı onu takip edeceksin. Unutmayacaksın. Atların artık özgür değil. Atlar buraya bağlı. Ve burası kritik bir nokta. Hassas bir nokta. Narin bir nokta. Bu gözle bak. Çünkü amatör oyuncu burayı böyle vurgulu bakmaz. Orası aman saldırıyor ben de koruyorum. Ne, ne var ki? İşte ne var ki değil. Birazdan göstereceğim ben size. Siyahlar burada ne oynamalıydı biliyor musunuz? Merkezi boş bıraktı ama artık dolu doldurmalıydı. E beş hamlesiyle kırmızı filini yeşil yapmalıydı. Ama o kalkıyor D beş oynuyor. Ve çoğunuz burada hatalı cevap veriyor. Ne yapıyor biliyor musunuz çoğunuz? Burada hemen E D beş alıyor.
Arkadaşlar piyon hamleleri çok önemli hamlelerdir. Çünkü sen piyon duvarını oynatıyorsun. O piyon duvarını iler-, ilerletirsen oyunu kitlersin. Oyunun karakteri değişir. Önemi olan şeylerin öne, e, önemi azalabilir. Önemsizlerin önemi artabilir. Yani birçok etkinin, e, üzerinde değişkenlik gösterir bir piyon hamlesi. Veya piyonla piyonu alırsın, oyunu açarsın. Çünkü oyunu açmak ve kapamak piyon hamlelerine bağlıdır. Oyunun karakterini yine kökten değiştirirsin. Bunu unutmayın. E D beş alır, alıyorsunuz siz çoğunuz. Rakip de E D beş alıyor. Rakibin ekmeğine yağ, bal, kalmak, e, kaymak, pekmez, e, her şeyi sürüyorsun arkadaşlar. Yani filin önü açıldı artık, buradan bir üstünlüğün kalmadı. Arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Size tavsiyem. Özellikle belli bir düzeyin altında böylesi piyon hamleleri sonrası kötü kalan taşla rakipleriniz oynayamaz. Oynayamaz çünkü zordur. O fili çıkacak da arkadan kaleyi dolandıracak da yapamaz. Zaten yapabilseydi, e, belli bir düzeyin üzerinde oynardı. Zaten sizi her türlü yenerdi. Arkadaşlar amatör oyuncularını, rakiplerinizi zor konumlarda tutun. Rakip, e, rakibinizin taşlarını sıkıştırın. Dertler onun, çile onun, hayat sizin olsun. <laughs> Evet, siyahlar ne oynuyor burada? Hop, at F beş geliyor. Ne yapıyor? D dörde baskısına ve H altıya saldırıyor. Bir taş değişimi söz konusu oldu. Hemen hangi soruyu soracaksınız? Hangi taş daha değerli? Hangi taşın geleceği daha parlak? Bir kez fille atı alabiliriz ama bizim filimizin geleceği daha parlak. Bu at neden geleceği parlak değil? Çünkü at yerini terk edebilir. Nasıl terk edebilir? Çılgınca olacak ama G dört hamlesiyle terk edebilir. Hocam bu hamle yapılır mı yahu? Yapılır. Neden yapılır? E, bakın merkez piyonları iç içe girdi. Yani merkez duvarları kilitlendi. Merkez duvarları kilitlendiği için şahımızın güvenliğini riske atabiliriz. Çünkü şahın zayıflayan konumuna rakip taşlar ulaşamaz. Rakip taşlar ulaşamayacağı için biz de cesurca piyon hamlelerini, şahı koruyan piyon hamlelerini yapabiliriz. Yani bu at yerini kaybedecek olan bir at. Güçlü ama yerini kaybedecek. O yüzden filimizle değişime girmemeliyiz. Hatta buradaki filimizi de vermemeliyiz. Bizim bu filimizi de baksanıza siyah kareler üzerinde bir hüküm sürüyor. İşte siz de bu gözlerle bakarak, konumsal değerlendirmeler yaparak karar vermelisiniz. Bu fili kaçacaksınız. Kaçacaksınız. Siyahlar ne oynuyor? E siyahlar buralarda yavaş yavaş bocalıyor. Çünkü neden? Zor konumda. Hata, hata zor konumda yapılır. Ve o zaman rakibi zor konumda tut.
Evet. Siyahlar F altı oynuyor. Gerçi F altı hamlesi bu konumda iyi. Neden iyi biliyor musunuz? İlerlemiş piyon duvarını bir piyonla yıkmak gerekir. Çünkü o piyon, E beş piyonu güçlü bir piyon. Beyazlara alan kazandıran, haliyle siyahlara da alanı kısıtlatan bir piyon hamlesi. Hemen o duvarı yık- yık- yıkacaksınız. Bakın burada beyazlarla eğer süreci hızlandırma çabasına girseydiniz, ki bu da başka bir amatörün, e, amatör özelliği. Yani konum birazcık yüzüne gülümsemeye dursun. Ha, birazcık böyle konum gülümsesin, hemen dengenizi kaybediyorsunuz. Hemen sanıyorsunuz ki ha beş hamle içinde mat etmem lazım. Arkadaşlar sakin. Sakin. Acele etmeyeceksiniz. Acele edecekseniz bu branşı tercih etmeyeceksiniz. Bu branş bize soğukkanlı olmayı, sağduyu sahibi olmayı, olmayı öğretiyor. Yani doğruyla yanlışı net bir şekilde ayırmamız gerekiyor. Ve bakın ne demiştim ben size? Bu noktalardaki baskıyı takip etmeniz gerekiyor. Hocam abartıyorsun ya. Ben seni biliyorum, sen çok abart abartmıyorum. Abartıyor muyum? Al işte. G dört oynarsan burada ne oluyor biliyor musun? At D dörtten kendini feda ediyor. At D dört, at D dört, at D dört, F E beşten de verdiği atı buradan geri alıyor. Hadi geçmiş olsun. Hiçbir üstünlüğü kalmadı siyahların. Si- şey beyazların. Siyahların da dertleri, kederleri sona erdi. Filini daha hızlı öne çıkabilecek. Açılan F dikinden kalesini kullanacak. Merkezde piyonları kaldı. Çaprazdaki fili e, kral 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 gibi oldu. Fil kral. Anlatabildim mi? Böyle oynamayacaksın. Rakibinizin önceliği var. Rakibiniz abuk subuk bir açılış da yapsa, gelişimde geride kalsa, saçma, içi boş hamleler de yapsa hiçbir zaman yargı sahibi olmayacaksın. Rakibine saygı duyacaksın. Rakibin hamlelerine saygı duyacaksın. Ve burada Przepiorka David'in yaptığı gibi C üç oynayacaksın. D dörtteki gerilimi koruyacaksın. Ve siyahlar ne yapıyor burada biliyor musun? Bakın siyahların hata yapmasına ramak kalmış. Yani an kalmış. İşte o an geliyor. G beş oynuyor. Amacı da önce file saldırayım, sonra ata saldırayım, sonra da E beşi alayım. Olmaz o iş. Neden? İşte feda geldi. Hocam bu feda doğru mu ki? Arkadaşlar kritik bölgede beyazlar daha hızlı çoğalabileceğini gördüğü için bu fedayı yapıyor. C sekizdeki oyuna giremeyen fil, A sekizdeki oyuna giremeyen kale ve beyazların kritik bölgede çoğalabileceği e, öngörüsü bu fedayı haklı çıkartacak. F G beş, fil G beş, ver veziri. Şu an iki piyona at fedası yaptık ve kritik bölgede çoğalma çabası içerisine gireceğiz. Bakalım beyazlar doğru karar mı vermiş? Göreceğiz.
Oyunda vezir D yedi oynuyor ama atlarını kapatsaydı, iki atını da kapatsaydı arkadaşlar beyazlar vezir C iki ile H yediye minik bir saldırı yapacak. H piyonu ilerletecek ve devamında fil H yedi, vezir D üçten yataydan oyuna girmeler ve at F dört ile kritik bölgede çoğalacaktı. Hatta e, David Przepiorka'ya sorsak kaleyi bile rook lift manevrasıyla bu saldırıya dahil edebileceğini söylüyor. Oyunda bu yüzden at E yedi kapatmıyor, vezir D yedi oynuyor yataydan savunmada yerini almak için. Siyahlar, beyazlar ne oynuyor? Baştan beri, baştan beri derken bu piyonu ilerlettiğinden beri e, gözüne kıstırdığı, e, göz diktiği hamleyi oynuyor G dört. Siyahın güçlü atını çaprazdan kaldırmak istiyor. Çünkü bu at nereye giderse gitsin yine vezir C iki ile başlayan ve devamında beyazların yine at hamlesiyle, kalelerin gelmesiyle çoğalacağı müthiş bir saldırı olacaktı. Siyahlar burada mantıklı gözüken bir hamle oynuyor. H altı. Neden H altı? Karşı saldırı yapıyor. Arkadaşlar, savunmacının, e, savunmacının taş değişimine girmesi savunma olanaklarını arttırır. Saldırıda olan da taş değişiminden kaçınmalıdır. Bakın, ama bunlar önemli prensiplerdir. Önemli prensiplerdir. Ama yeri geldiğinde de çiğnenmelidir. İşte ustalık da burada kendini göstermelidir. Przepiorka David diyor ki saldırıdayken taş değişilmez. Değil mi? Ama ben burada taş değişeceğim. Nasıl ol- olacak o iş hocam? Yani az taşla mı mat edecek? Zaten siyahlar kalesini vezirini getirebiliyor. Fili de orada. Bakalım kim haklı çıkacak? G F beş alıyor arkadaşlar. Siyahlar H G beş alıyor sevinerek. Ve biz olsak burada hemen vezir G beş alırız. Rakip de vezir G yedi gelince açmazdan vezir değişimi olacak. Oyunu kaybederiz. Verdiğimiz taşla kalırız. Otokontrol. Sakin olacaksın. Sakin ve dikkatli. Disiplinli. F altı oynuyor. Vezir G yedi hamlesini kesiyor. Şimdi tehdidi vezir G beş gelmek ve oyunu oracıkta bitirmek. Siyahlar şah F yedi oynuyor hocam. Vezir G beş alırsa kale G sekizden kaybeder bu sefer beyazlar. E buna ne yapacak? E şimdi de kale G sekiz oynamak istiyor ki kale G sekiz oynayınca şah E sekiz açılıyor. Şah E sekize gelince D sekizden kaçma olanağı var. Veziri araya kapatmak var. Hocam beyazlar yanıldı galiba. Yani saldırıdayken taş vermemeliydi. Çünkü taşa ihtiyacı vardı. Arkadaşlar ben size öyle sanat eserleri seçiyorum ki her birinde ağzınız açık kalsın diye. Evet. Hazır mısınız ağzınızın açık kalmasına? Hazırsanız sıkı durun. Beyazlar burada saldırıda çoğalmak adına çare üretmesi gerekirken filinden de vazgeçiyor.
Bakamıyorum. Bakamıyorum. Şu an tüylerim diken diken oluyor ve burada derhal bir e, nota duy- duymam lazım. Maestro lütfen. Maestro. Bakın notaları duyuyor musunuz? Bu notaları duymaya ihtiyacımız var. Duymaya ihtiyacımız var. Bir manzaraya, bir doğa, doğaya bakmaya, bir çiçeğe bakmaya ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. Şu an tüylerim diken diken. Fili verdi. Şah G altı alıyor. Nazikçe vezir D üç şah çekiyor. Nazikçe. Neden? E çünkü şah tekrar eski yerine giderse vezir H yediye gelecek. Şah çekecek. Şah F sekiz zorunlu. Vezir H sekiz şah. Şah F yedi zorunlu. Vezir G yediden mat edecek. E hocam şah F yediye zorunlu mu gidecek? Hayır. Oyunda şah H altı oynuyor. Şah H beş de oynasaydı aynı kapıya çıkacaktı. Çünkü burada vezir H üç şah çekiyor. Şah H beşe de vezir H üç şah çekecekti. Şah G altıya geri gidecek. E hocam gitti geldi, ne oldu? Arkadaşlar bakamıyorum, bak şu an bakamıyorum. At F dörtten şah çekiyor. Atı da veriyor. Hocam taş kalmadı, ne diyorsun? Ne diyorsun hocam, taş kalmadı. Evet taş kalmadı. Alıyor. Hocam tek vezirle mat var mı burada? Mat yok. Tek vezirle mat yok. Bize taş lazım. E hocam taş lazım da verdirdin bize tüm taşları. Biz Perş, Perşpurko David'e dedik bunu. Taş lazım. Verme taşını dedik. Ama o da veriyor arkadaşlar. Niçin veriyor? Son dokunuşu kalelerle yapmak için. Kale G bir geliyor. Mat istiyor. Siyahlar o kadar çok taş almış ki bazılarını geri vermeye dünden razı ama yetmiyor. Kale geliyor. Fil kapatıyor. Ama kale ona da veriyor kendisini. Çünkü şah onu alınca A birdeki kale oyunu bitiriyor. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir sanat eseri olamaz. İnanamaz yani. İnanamaz. Buna kimse inanamaz. Arkadaşlar, işte Meran, gel de şu manzaraya inan. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben hala etkilendim. O yüzden daha fazla konuşmak istemiyorum. Size mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.